Almak istiyoruz. Kimden? İlker Tabak'tan, Türkiye Bilişim Derneği Başkanı. Şu anda da telefon attığımızda. İlker Bey merhaba.
Merhabalar.
E, valla Türkiye'de hemen hemen seksen milyon artık ByLock'u ezberledi. E, ama bunun bir, bir, bir e, iletişim sistemi olduğunu anlıyoruz. WhatsApp gibi veya benzeri başka Tango gibi e, uygulamalardan birisi gibi algılıyoruz. Bir siz inceleyebildiniz mi? Bir özelliği var mı mesela? Niye ByLock diye bir sistem ya da özel olarak oluşturulmuş bir sistem mi? Böyle başlayabilir miyiz?
Ee, inceleme fırsatım olmadı. Öncelikle onu belirteyim.
Evet.
E, çünkü bir yandan da bu tür sistemler de artık e, uygulanmasın diye, kullanılmasın diye de önlemler de alınıyor.
Hı hı.
E, sistemin temel özelliği gözlediğimiz, gördüğümüz kadarıyla bildiğimiz e, medyada da yer aldığına göre mesajlaşmalarda yazılan mesajlar bir şekilde e, arşivleniyor, sunucularda duruyor.
Evet.
E, bu sistemin en önemli özelliği mesaj e, iletildikten sonra sunucudan silinmesi olarak e, tarif ediliyor.
Görünüyor. Hı hı.
E, buradan dolayı da bir e, gizlilik sağlanıyor diye de e, iddialar da var.
Söylenebilir. Hı hı.
E, bu tabii olabilir ama silinen her mesajın bir yandan da izi de kaldığı için e, uzmanlar da teknik olarak.
Silinmez mi e, İlker Bey? Yani bir mesaj siliniyor dense bile mutlaka bir yerde izi vardır ve bulunabilir bir şey midir bu bilişim dünyasında?
E, şimdi bakın disklerde de benzer sıkıntılar yaşanıyor. Birçok disk e, işte diskim bozuldu, verilerime erişemiyorum diye e, değişik şekilde arayışlara girdiğimiz zaman disk kurtarma işlemleri yapılabiliyor.
Evet.
E, bu tür disklerin yeniden biçimlendirilmesi, formatlanması üzerine bile e, çok çok e, sert bir şekilde diyelim hard format, yani kalıcı olarak izle silinmeden e, bir takım izleri kalıyor bu verilerin.
Hı hı. Hı hı.
Üst üste yazıldıkça alttakiler kayboluyor diyebiliriz. Biraz da e, işi kağıtta yazmaya benzetirsek.
Hı hı.
E, tabii ki iz kalıyor teknik olarak. Bir takım e, elde edilen veriler, bilgiler, işte bunlar e, adresleri siliniyor ve verinin kendisi kalabiliyor.
Hı hı.
Disklerin saklama ortamlarının yapısı gereği e, bu tür yöntemler var.
Yani bir mesela bir telefonda bu uygulama e, bir zanlının üzerinde yakalandıysa, bir telefonda o uygulamada bulunduysa, o uygulamadan yola çıkarak herhangi bir şeye ulaşma imkanı var mıdır?
E, bu uygulamanın detayını e, teknik olarak ayrıntılı incelemek gerekiyor.
Hı hı.
Ulaşma e, olanakları olduğu iddia ediliyor. Bunlar bu anlamda da e, işin derinlemesine inceleme yapan teknik uzmanlar el atıp bir takım verileri bulduğunu söylüyor.
Hı hı.
Ama bu e, cihazdan cihaza değişebilir. E, bütün bu Sunucularda tutulduğu için hesap yazışmalar oradan siliniyor.
Evet.
Orada ne kadar silindiğine bakmak gerekir.
Peki.
Sadece telefona ya da benzer bir cihaza bağlı değil buradaki verilerin kaybolup kaybolmaması, izinin takip edilmesi sunucularda önemli.
Hı hı. Peki, telefon bir kenara koyduk. Sunuculara ulaşma imkanı nedir mesela uzaktan? Böyle bir imkan var mıdır? E, istihbaratçılar, polis, bilişim e, grupları bunlara ulaşma imkanına sahip mi? Mesela hackerların e, bir takım sunuculara ulaşıp orada bir takım eylemler yaptıklarını biliyoruz. Bu tip olaylarda da e, sunucuya ulaşıp oradan bilgileri aktarma imkanı var mıdır sizce? Teknik olarak diyorum tabii.
E, olabilir. Teknik olarak e, her sistemin bir e, arka kapısı, bir açığı olabilir. Bunları tamamen kapanmamış olabilir.
Hı hı.
E, çünkü bu sistemlerin e, güvenlik önlemini alanlar bunları açmanın yolunu da bilirler. E, sonuçta e, hacker dediğimiz e, insanlar bile iki e, çeşit oluyor. Bir beyaz şapkalı hacker dediğimiz bu e, özelliğini, yeteneğini yararlı anlamda kullananlar var.
Evet.
E, bir de no, diğer hacker türü de bunları kötü amaçlar için de kullanabiliyor. Dolayısıyla e, teknik yetenektir sonuçta e, asıl olan. Bunu nasıl kullandığınıza bağlı. Bunun için de önemli olan e, bir kapıyı kilidi yapıyorsa bir çilingir bunu da açabilir gibi düşünmek lazım.
Hırsızın açamayacağı kilit yoktur düsturundan hareketle belki devam edilebilir. Şimdi devlet içinde peki e, siz aynı zamanda Türkiye Bilişim Derneği Başkanısınız. Bu alanla da çok ilgilisiniz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti bu tip e, bilişim suçlarıyla mücadelede yeterli kapasiteye sahip midir? Mesela ulaşabilir mi? Ulaşabilecek kapasitesi var mıdır devletin, istihbarat teşkilatlarının
Şimdi istihbarat teşkilatlarının yapısının detayını bilmemekle birlikte tabii ki bütün ülkeler benzer önlemleri alır. E, bu tür oluşumları da zaten devletler kendi bir takım güvenlik ya da istihbarat işleri içinde e, devreye alabiliyorlar.
kullanılır? Hı hı.
Bizim e, devletimizde de önlemler var, mevzuat düzenlemeleri var. E, bunun dışında artı e, ekstra bir takım daha derin teknik önlemlerin alınması da gerektiğini biz her platformda dile getiriyoruz e, sektör olarak da. E, bu işlerin güvenlik artık e, çok önemli bir noktaya gelmiştir. Çünkü e, yaşadığımız darbe girişiminin e, en önemli engelleyici faktörü yine bilişim sistemleri olmuştur. Eğer o iletişim ortamları sağlanmasaydı Sayın Cumhurbaşkanı, Sayın Başbakan e, vatandaşlara bir takım doğru bilgileri doğru kanallarla aktaramasaydı farklı noktalara da gidebilirdi.
Evet.
E, Bu iletişim önemli olduğu sürece bu tür konularda hep gündeme gelecektir. E, sanal alemin önemi giderek artıyor bu anlamda.
Hı hı.
Önlemler de alınıyor, alınmaya da devam ediyor.
Bir soru daha, e, belki yazışmaların içeriklerine iliş-, içeriklerine ulaşmak şifrelemeler nedeniyle zor ya da biraz daha güç olabilir ama bu uygulamayı kim indirmiş sorusunun yanıtını bulmak kolay mıdır mesela Türkiye'de?
E, bu şifrelemeler de tabii ki birileri yaptıysa bunun deşifre mekanizmaları da e, ortada olur.
Vardır.
Yani bulunabilir. E, sonuçta e, bunlar teknik problemlerdir, matematiksel yaklaşımlardır.
Hı hı.
Bunların çözümleri de vardır muhakkak.
Var. Peki, e, uygulamayı indirme anlamında söylüyorum. Mesela ben bu uygulamayı indirsem, birisi benim bu uygulamayı indirdiğimden haberdar olabilir mi? Yani bunu, e, sanal alemde bakarak bir dakika Yavuz bunu indirmiş, işte Ahmet bunu indirmiş, Mehmet bunu indirmiş diyebilir mi?
E, bunlar da tabii uygulamanın hizmet verdiği sunucularda ya da farklı platformlarda yer alan e, birer program. Uygulama dediğinizde bir yazılım. Sonuçta o yazılımı da kimin indirdiği, nasıl indirdiği bir takım e, şunları, şu verilerimi paylaş, şuralara aktar gibi uygulamanın sahiplerine ya da o anda kim denetliyorsa ona bir takım verileri aktaracak şekilde programlandıysa e, tabii ki haberdar olunabilir.
Yani devlet isterse kim indirmiş bu uygulamayı bulabilir diyorsunuz.
Yani o uygulamanın bulunduğu ortamda o ortamı yönetenlerin sağlayacağı bir takım parametrelerle, verilerle diyelim.
Daha iyi anlay- anlayabilir miyim? Kusura bakmayın, ben bu konuda biraz cahilim de. E, o ortamda kimin, e, vereceği verilerden bahsediyorum.
Estağfurullah.
Mesela
Yani sizin e, sizin şöyle verelim örneği, sizin kendi bilgisayarınızda bir program var ve siz bunu e, dış dünyaya açtınız.
lütfen. Hı hı.
E, bunu takip edebilirsiniz, kimler indirmiş diye kendiniz bir takım kontrol mekanizmaları koyabilirsiniz ya da hiç ilgilenmeyebilirsiniz.
Hı hı.
Kontrol mekanizmalarınız varsa, birisi bu programı indirdiyse işte bağlayanın, o programı indirmek üzere sizin sisteminize bağlanan kullanıcının bir takım verilerini, bilgilerini nereden bağlanmış, nasıl bağlanmış gibi topluyorsanız kimin indirdiğini bulabilirsiniz.
Hı hı. Bulabilirsiniz. Peki bunu dışarıdan biri yapabilir mi?
Ama e,
Yani onu programı yazandan bahsettiniz. Dışarıdan birisi, e, bu programı, ByLock programını kimin indirdiğini bulabilir mi?
e, e, varsa bir izi kaldıysa bulunabilir. Yani indirenin bir e, iz bırakmasına olanak verecek şekilde saklanıyorsa o sistemde o bilgi, o program, e, izi kaldıysa bulunabilir.
Bir, evet.
Bulunma olasılığı var.
Ama böyle bir yirmi bin, otuz bin, kırk bin kişilerden bahsediliyor. O zaman da doğrudan sunucudan bilgi alınması gerekiyor değil mi? Ya da sunucuya bir şekilde girmek gerekiyor.
Evet, evet. Kay, kaynağından doğrudur.
Pekala. Çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için ve verdiğiniz bilgiler için İlker.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.